Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. K P S S'de arkadaşlar Osmanlı Devleti on üçüncü yüzyıl ıslahatlarını inceleyeceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. Bakalım ne gibi ıslahatlar yapılmış, dönemin padişahları, sadrazamları kimmiş ve ne gibi değişikliklerle ülkeyi kalkındırma ve ayakta tutmaya çalışmışlar ve ne gibi zorluklarla karşılaşmış ve idam edilmişler. Hepsine bakacağız şimdi. Hemen genel özelliklerine bakalım isterseniz ilk baştan. Kişilere bağlı kalmıştır. Sorunların köküne inilememiştir. Saray, ulema ve asker karşı çıkmıştır. Avrupa örnek alınmamıştır. Fatih ve Kanuni Sultan Süleyman örnek alınmıştır. Baskı ve şiddet yoluyla benimsetilmek istenmiştir yaptıkları ıslahatlar. Tarhuncu Ahmet Paşa'ya bakalım ilk. dördüncü Mehmet'in sadrazamıdır kendisi. İlk defa modern bütçe yapmıştır. Devletin alacaklarını kişi ve kurumlardan tahsil etmiştir. Çıkar çevreleri tarafından da idam edilmiştir. Genç Osman yani ikinci Osman. Osmanlı tarihinde ilk ıslahat yapan padişahtır. Burası önemli, çıkabilir. Harem dışında ilk evlilik yapan padişahtır. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşündü. Başkenti Anadolu'nun başka bir kentine taşınmayı düşündü. Şeyhülislam'ın yetkilerini kısıtladı. Yedikule zindanlarında idam edildi. Kuyucu Murat Paşa. birinci Ahmet'in sadrazamıdır. Celal isyanlarını şiddetle bastırmıştır kendisi. dördüncü Murat'a bakalım şimdi. Saray kadınlarını devlet yönetiminden uzaklaştırdı. Gece sokağa çıkma yasağı getirdi. İlk defa dördüncü Murat getiriyor arkadaşlar gece sokağa çıkma yasağını. İçki ve tütün içimini yasakladı. Kahvehaneleri kapattı. İlk defa Şeyhülislam'ı idam ettirdi. Arkadaşlar bu da önemli. İlk defa Şeyhülislam'ı idam ettiren dördüncü Murat'tır. Kendisine Koçi Bey ve Katip Çelebi Risale sunmuştur. Kendisine Bağdat Fatihi denilmiştir. Avrupa'da otuz yıl savaş yaşanır bu dönemde. birinci Ahmet dönemi. Ekber ve Erşat sistemini getirdi. Kafesten çıkıp padişah olan ilk kişidir kendisi. İlk defa içki yasağı getiren padişahtır. Osmanlı'da son veraset sisteminde değişiklik yapan padişahtır. Köprülü dönemi. Saraya şartlar öne sürerek sadrazam oldu. Bu da ilk defa e, saraya şartlar e, öne sürerek sadrazam olan bir Köprülü dönemi var. Görüyorsunuz ki gerçek gücünü, hikmetini. Maliyeyi düzeltti. Yeniçeri'yi disiplin altına aldı. Venedik'in Çanakkale'ye uyguladığı ablukayı kaldırdı. Duraklama içinde yükselme yaşattı kendisi. Teşekkür ediyoruz. Gerçekten büyük bir adamdı Köprülü de. Diyorum ve arkadaşlar videoyu bu şekilde bitiriyorum. Bu videoda on yedinci yüzyıl ıslahatlarını sizlerle birlikte bakmış olduk. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar.